Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi spor spor e, sitelerine e, Burak Bey'in yaptığı konuşmalar düşmeye başladı.
Etkisini göreceğiz bakalım.
Aslında çok önemli laflar söyledi gerçekten. Tamam, o defteri kapattık, farkındayım. Şimdi biz J J'deyiz. Yani kağıt üzerindeki ağırlığı, kendi çalışmalarındaki ağırlığın dışında bize sunulan ağırlık anlamında tabii ki değerli bir teknik adam, önemli bir teknik adam. Fenerbahçe'ye katkıda bulunması elbette ki beklenen bir teknik adam. Hani e, parça parça işe yarar yaramaz şu bu şeklinde bir sürü spekülasyon yapılıyor. Yapılabilir, dert değil. Burada biz de herkes yaptığı işe bakacak elbette ama bir beklentide e, görüldüğü kadarıyla e, Erdoğan e, gelecek olan oyunculara direkt dokunma ihtimali yüzde yüz olduğu için, ihtimal değil yani bu net bir şey. E, beklentiyi yükselten bir tablo bu elbette ki. Yoksa oyun sistemiyle ilgili bir fikir oluştu artık. Bakış açısıyla ilgili bir fikir oluştu. İlla santrafor istediği e, hepimiz öğrendik, biliyoruz. Zaten e, belliydi geçmişindeki takımlara baktığımız zaman. E, belki parlatacağı oyuncular olabilir. Mevcutlardan da olabilir. Hepsi bir beklenti.
Jorge Jesus Fenerbahçe'yi ezberledi. beş dosyayla geliyor. Fenerbahçe'nin başına geçmek için bu gece yarısı İstanbul'da olması beklenen Portekizli teknik direktör Jorge Jesus, Sarı lacivertli ekibin teknik direktörü olduğunda tüm bilgilere sahip şekilde işbaşı yapacak. Jesus, Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon oynadığı tüm maçları tekrar tekrar izledi ve gerekli notları tuttu. Aynı şekilde yardımcılarına da gerekli notları tutturan Portekizli teknik adam, İsmail Kartal'ın Fenerbahçe yönetimine verdiği raporu da incelemiş durumda. İstanbul'a elinde beş dosya dolusu veriyle gelecek olan Jesus, herhangi bir yabancılık çekmeyecek. Takviye yapılacak bölgeleri ve tercih ettiği futbolcuları da Fenerbahçe yönetimine ileten Portekizli teknik adam zaten sezonu Şampiyonlar Ligi ön eleme turları nedeniyle erken açacak olan Sarı Lacivertlilerde hızlı bir starta imza atabilecek. Jesus'un bu gece yarısı İstanbul'a gelerek iki yıllık sözleşmeye imza atması bekleniyor. Son olarak Jesus'un temsilcisi geçtiğimiz hafta içinde İstanbul'a gelerek ufak tefek pürüzleri de halletmişti. Jesus ve yardımcılarının Fenerbahçe'ye yıllık maliyeti toplam yedi milyon euro civarında olacak. Lassina Traore, Fenerbahçe için geliyor. Fenerbahçe'nin transferdeki en büyük hedefi, gol sıkıntısı çekmeyecek üst düzey bir forvete imza attırmak. Bunun için arayışlar sürerken yönetim, fırsat ve geleceğe yatırım transferi olarak da Lassina Traore'yi gündemine almıştı. Ukrayna basını ile Afrika'dan çeşitli kaynaklar, Fenerbahçe'nin golcü oyuncuyu kiralamak için Shakhtar ile el sıkıştığını, Şampiyonlar Ligi bileti alınması halinde transferin gerçekleşeceğini yazmıştı. Sarı lacivertliler ligi ikinci sırada tamamladı ve hedefine ulaştı. Ancak yönetim, Traore konusunda adım atmadan önce Jorge Jesus'un vereceği kararı bekliyor.
Eğer tecrübeli teknik adam, yeni sezonda sık sık çift forvetli diziliş tercih ederse, kaliteli bir golcünün yanı sıra Traore transferi de gerçekleşebilir. Genç oyuncu, geçen yaz on milyon euroya Ajax'tan Shakhtar'a transfer olmuştu. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açması sonrası ülke futbolu durma noktasına gelince, Shakhtar'ın yabancı oyuncuları kulüpten ayrılmıştı. Fenerbahçe'den Marcelo bombası. Jesus Fenerbahçe anlaşmasında sona yaklaşılırken, Portekiz basınının da ilgisi Sarı lacivertlilere çevrildi. Ülke medyasında hemen her gün Fenerbahçe ile ilgili transfer haberleri yer alıyor. Portekiz'den gelen son iddia ise taraftarları fazlasıyla heyecanlandıracak cinsten. Ebola'nın muhabiri Irene Palma flash bir haberi izleyenlerle paylaştı. Palma, inanabiliyor musunuz? Real Madrid ile Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıran Marcelo, bir ay sonra Jorge Jesus ile birlikte Fenerbahçe'nin başarısı için ter dökecek ifadelerini kullandı. Palma'nın bu sözleri gündeme bomba gibi düştü. Fenerbahçe, daha önce de Brezilyalı yıldızı transfer etmek istemiş ancak oyuncu Real Madrid'de kalma kararı almıştı. otuz dört yaşındaki sol bek, Şampiyonlar Ligi finalinin ardından İspanyol devinden ayrılacağını açıkladı. Marcelo'nun Sarı lacivertlilerden üç milyon euro maaşın yanı sıra imza parası talep ettiği belirtildi. Dünyaca ünlü yıldız için, iki bin yedi yılında Real Madrid'e imza atmak için ayrıldığı eski takımı Fluminense'nin de devrede olduğu kaydedildi. Bir başka iddiaya göre ise Marcelo'nun eşi, çocuklarının eğitimi için kocasının İspanya'da kariyerine devam etmesinden yana. Fenerbahçe için sol kanada Ricardo Horta iddiası. Fenerbahçe'nin gündeminde birçok isim yer alıyor. Dış basında Fenerbahçe için ortaya atılan son iddia ise Ricardo Horta oldu. Ancak bu sezon Braga formasıyla otuz bir maçta on sekiz gol ve beş asistle oynayan İspanyol sol kanadın piyasa değeri tam yirmi milyon euro. yirmi yedi yaşındaki Portekizli oyuncu ile Benfica'nın da ilgilendiği belirtiliyor. Başarılı ismin Braga'daki sözleşmesi iki bin yirmi altıda sona erecek. William Carvalho'dan Flash Fenerbahçe yanıtı. Teknik direktörlük görevine Jorge Jesus'u getirmek için geri sayıma geçen Fenerbahçe'de Portekizli hocanın vatandaşı William Carvalho'nun sarı lacivertli takıma transferini istediği iddia edilmişti. İddiaların odağındaki Carvalho, Portekiz milli takımının kampında Fenerbahçe'ye transfer olacağına dair çıkan iddialar hakkında önemli açıklamalar yaptı. Jorge Jesus'la anlaşılması sonrası Portekizli hocanın transfer listesine dair birçok iddia ortaya atılmıştı. Jesus'un Real Betis'te forma giyen eski öğrencisi William Carvalho'yu Fenerbahçe'deki transfer listesinin ilk sıralarını yazdığı iddia edilirken, Carvalho'dan konuyla ilgili açıklama geldi. Portekiz milli takımı kampında yer alan William Carvalho, Jorge Jesus seninle Fenerbahçe için iletişime geçti mi şeklindeki soruya Jesus'la bu konuda konuşmadık, şu an milli takımdayım ve sadece milli maçlara odaklandım ifadelerini kullandı.
Jorge Jesus ile Sporting Lisbon'da çalışan otuz yaşındaki orta saha oyuncusu William Carvalho'nun mevcut kulübü Real Betis ile bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. iki bin on sekiz yılından bu yana Real Betis'te forma giyen ve güncel piyasa değeri on dört milyon euro olan Carvalho'yu İspanyol ekibinin iyi bir teklif gelmesi halinde satmaya sıcak baktığı konuşuluyor. William Carvalho geçen sezon Real Betis forması altında tüm kulvarlarda kırk dokuz maça çıktı. dört gol atıp beş de asist yaptı. Pelkas kararını verdi. Fenerbahçe'de Dimitrios Pelkas ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ortaya koyduğu performansla övgüleri toplayan yıldız oyuncu, bu sezon beklentilerin altında kalmıştı. Yunan futbolcu, bu sezon Sarı Lacivertlilerde otuz üç maçta görev aldı. Pelkas, otuz üç karşılaşmada yalnızca beş gol kaydedebildi. yirmi sekiz yaşındaki orta saha, asist katkısı ise sağlayamadı. Bu sezonki düşük performansı sonrası takımdan ayrılacağı konuşulan Pelkas ile ilgili transfer haberleri gelmeye devam ediyor. İtalyan basınında çıkan habere göre, Pelkas, Fenerbahçe'den ayrılmak istiyor. Haberde Yunan oyuncunun yeni bir maceraya atılmak istediği belirtildi. Pelkas'ın menajerler tarafından İtalyan temsilcisi Bologna'ya teklif edildiği yazıldı. Bologna'nın Pelkas'ı iki sezondur takip ettiği ve kadrosuna katmak istediği haberde yer aldı. Ancak Bologna'nın transferi resmi boyuta taşımak için bekleme aşamasında olduğu vurgulandı. Pelkas'ın Sarı Lacivertlilerle sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek. Yıldız oyuncu, iki bin yirmi yazında Fenerbahçe'ye iki nokta iki milyon euro bedelle P A Ok'tan transfer olmuştu. Pelkas kariyerinde P A Ok'un yanı sıra Vitória Setúbal ve Apollon Ponto gibi takımlarda boy gösterdi. Yunanistan milli takımında da ter döken Pelkas, yirmi altı maçta bir gol attı.